Şişt, gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun? Yoruldum. Şuraya oturasım var. Kimdi o ya?
Sorsan fotoğraf çektiriyor ha.
Yer misin?
Çaktırmadan yoruldu ya.
Kameraman nasıl anlıyor baksana.
Biliyorum.
Ben buradan nasıl kalkacağım? Karda yürümek çok zor ya.
Hakan Bey, Aho peyniri nasıl yemek yedin?
Burak nasıl gidiyor? Aho peyniri çok faydalıdır. Biraz tuzludur. Tam bu kar yürüyüşleri için uygundur.
Aho peynirini de nereden atladık şimdi ya?
Canı çekti herhalde.
Olabilir.
Aho peyniri yiyip kendimizi kara vuruyoruz. Bol su içmen gerekiyor çünkü o yüzden. Bol karlı yürüyüşler yapmak lazım.
Olabilir.
Kardeşim biraz da Pimapen şeyinden bahsedelim.
<laughs>
Kampa gidelim hafta sonu. Olur. Asma suya gidebiliriz, Asma Su Şelalesi'ne.
Kar olacak mı böyle?
Kar var.
Tamam. Araba çıkacak mı?
Doğu Karadeniz bilinmeyen en yüksek şelalesidir.
Öyle mi?
Evet.
Araba çıkacak mı?
Araçla dibine çıkılmaz.
Hatırlamıyorum. Gitmemiş olabilir. İsmi bir tanıdık geliyor ama.
Araçla dibine çıkılmaz.
Yakın ben o çadır
Altta gölün tabi alan var.
ama Donmuştur ha şimdi.
Yok, direkt yanına kuramazsın.
Tamam, donmuş göl hoşuma gider.
tehlikeli
Daha geçen hafta paylaştım.
Yok,
Donmuş şelalede kamp videosu.
Ha.
Ayaklar kuru mu?
Ayaklar çok şükür kuru.
İyi, güzel.
Hiç su getirmedi yani. Tozluklarım da yeni.
Evet, belli oluyor, parlıyor mavi mavi.
Evet. 230 TL. Çaykaral'dan aldım onları.
<laughs> Çaykaralı'dan aldım.
Acaba doğru mu 230 TL bilmiyorum ama. Bilmiyorum.
Kim aldı sana onları?
Ufuk Bey aldı.
Fişini verdi mi?
İşte fişini istedim, fişi yok diyor.
Söz fiştir kardeşim.
Orada biraz risk var yani. Hep tehlike kokuyorsun onu. Dün Soruya Daş montuyla yürüyüşe gitmiştim Kayabaşı Yaylası'na. Kardan dolayı biraz çıkamadım. Aracın kar lastiği yoktu. Soğuyor.
Hem de nasıl. Hemen giyinelim. Yoksa hasta olmayalım. Bizim kavurmaları ne zaman yiyeceğiz ya?
Kavurmalar iyice donsun. Tabii tabii.
Onlar şu an ekmeğin arasında.
Evet.
Herhalde bir 30-40 santim var he.
Yok, canlı bir kameram var ya.
Var mı? Sabuha yapacağım şimdi. <laughs> Sabuha.
Yoruldum. Daha gitmiyor bacaklarım.
Kavurmayı yesen hiçbir şeyin kalmaz. Enerji depolarsın.
Doğru, kavurma var değil mi çantada? Biraz daha yürüyelim.
Az kaldı mola yerimize.
5 kilometre ama şurada 5 kilometre. Yer misin? Tadı çok güzel. Konya Ovası'ndan aldım senin için. Kara doyamadım diye karnım aç.
Benim de kan şekerim düştü. Bir şeyler yememiz lazım. Acıktık.
Saatte bir baksanıza.
5 kilometre olmak üzere. 2 saat 35 dakikadır yürüyoruz. Benim metabolizmam şu anda aerobik solunum yapıyor kaslarım.
Aerobik derken?
Yani oksijen solunum yapıyor maksimum seviyede. Biraz daha
Yani şu an kandaki oksijen fazla mı, az mı?
kanımızdaki oksijen fazla, kaslarımıza yeterince gidiyor ama biraz daha fazla zorlarsak kaslarımız anaerobik solunuma geçecek.
Sonra?
Yani oksijensiz solunumu. Laktik asit üretecek yoğun bir şekilde. Laktik asit de beynimize yorgunluk hissi verecek. Yorulduğumuzu iyice hissedeceğiz. Sonra biraz dinlenince karaciğer onları birazcık azaltacak.
Peki şu an bunun önüne geçmek için ne yapmamız lazım?
Dinlenmemiz lazım.
Yemek?
Ve yemek yememiz lazım.
O zaman çok az kaldı. Bir 10 dakika daha.
Aynen. Şu an biraz daha yürüyebiliriz. Ama çok fazla değil. Birkaç kilometre daha. O da neyle alakalı? Şimdi yükseklik arttıkça havadaki oksijen kısmı basıncı düşüyor. Kana geçen oksijen azaldığı için kan alveolar üretmeye başlıyor kemik iliklerimiz. Dolayısıyla yüksek rakımlı yerlerde yaşayan insanların zamanla alveolar sayısı artıyor.
Bu neyi doğuruyor?
Vücudu temposunu artırır. Yani daha geç yorulur.
At gibi koşabilir mi?
Koşar zaten yoğun tempo yapan sporcular, boksörler, güreşçiler, maratoncular bu tür ortamlarda idman yapıyorlar. Alveolar sayılarını artırmak için.
Benim şu an al yuvar sayım arttı. Hocam buna çay mı koyuluyor? Evet. Ne güzel. Çok portatif. Sevdim. Decathlon'dan mı aldınız? <laughs> Nedir sıkıntı?
Araba, buzlanma. Ben de seni çekerim.
Ya ben de seni çekerim.
Düello yapalım haydi.
Hadi düello yapalım. Bakalım kim kimi daha güzel çekecek.
Tamam, devam şey.
Yürüyüşün sonuna doğru yaklaştık. Ellerimin ucu dondu. Tam şu an itibariyle 50 santim karda 13 kilometreyi bitirdik. Herhalde bir 15 dakikalık kadar bir yoldan sonra herhalde bir mahalleye çıkacakmışız. Ah. Ayaklar kuru ama onun dışındaki her yer buz gibi. Parmaklarımın ucu dondu. Uzun zaman sonraki bana göre en zorlu faaliyetti. Yani hiç bu kadar saat, kaç saatten beri yürüyoruz? 6,5 saattir yürüyoruz. Yürüyüşün tamamı dize kadar, yer yer dize kadar olan kardaydı. Yani uzun zamandır bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum. Yani şu an bitsin diye dua ediyorum. Parmaklarım aşırı üşüdü. Saat şu anda tam 5.30. 6,5 saattir yürüyoruz. Tamamı karda. Çok yoruldum, çok üşüdüm. Bir an önce bitmesi lazım. Ne bitmez yoldu. Saat 6, hava kapkaranlık oldu. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.